Sevgili izleyenler, AK Parti'den emeklilikte yaşa takılanların çözümü için iki bin yirmi iki sinyali geldi. AK Parti kurmayları iki bin yirmi iki yılı bitmeden E Y T'lilerin sorununun çözüleceğini söyledi.
AK Parti'den emeklilikte yaşa takılanların çözümü için iki bin yirmi iki yılı sinyali geldi. Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı sosyal kesimlerin sorununu beş başlıkta takvimlendirip çözüm adımları atarken E Y T'liler de Cumhur İttifakı nezdinde kulislerini arttırdı. Çarşamba günü E Y T'ye ilişkin federasyon ve platform temsilcilerinden oluşan bir heyet mecliste AK Parti ve M H P'nin kapısını çaldı. E Y T temsilcileri AK Parti Grup Başkan Vekili Muhammed Emin Akbaşoğlu ve M H P Grup Başkan Vekili Erkan Akça ile ayrı ayrı görüşerek çalışmalara ilişkin nabız yokladı ve sorunlarını iletti. E Y T'liler sekiz Eylül bin dokuz yüz doksan dokuzda getirilen yaş şartıyla mağdur edildiklerini hatırlattı. Sözleşmeli personel konusunun ardından gündeme alınacak olan E Y T sorunu iki bin yirmi iki yılı içerisinde çözülecek. Ziyarette Akbaşoğlu'nun ilk iki mesele olan asgari ücret ve memur maaşlarını çözüme kavuşturduk. Üçüncü mesele olan üç bin altı yüz ek göstergeyi şu an hallediyoruz. Sonra dördüncü mesele olan sözleşmelilerin kadroya geçilmesinden sonra iki bin yirmi iki yılı içerisinde E Y T'liler sorununu da halledeceğiz dediği öğrenildi.